Merhaba bitki sevenlerim. Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olanların ve olacakların, videolarımı beğenenlerin ve beğeneceklerin sağlıklı, bereketli, huzurlu ve sevdiklerinizin çiçekler gibi olmasını diliyorum. Bu güzel bitkimizin adı Graptosedum Bronze. Bu da çok kolay bitkilerimizden bir tanesidir. Çiçek bakmaya korkan, bakamıyorum deyip ağlayan, üzülen bitki severlerim, artık üzülmeyin. Sizlere yönelik daha çok bitki araştırmasına giriyorum. Daha dayanıklı, daha güçlü bitkilere bakıyorum. Bu bitkileri evinizde çok rahat bir şekilde büyütebilirsiniz. Siz de huzurunuzu, iç huzurunuzu alıp o güzel pozitif enerjinizi sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz toprağa dokunmak tamamıyla pozitif, güzel bir enerjidir. Dokundukça pozitif pozitif gezeriz. Enerjimizi yükseltiriz. Sevdiklerimize daha iyi davranırız. Daha güzel davranırız. Daha fazla enerji saçarız. Güzel enerjilerimizi veririz. O yüzden bitki bakmak çok önemlidir. Sevgili bitki severlerim, bitki sevmeyen arkadaşlarımızı lütfen bitki verelim. Bitkilerini onlar da baksınlar, bitkileri sevmeye başlasınlar. Hemen herkes bir arkadaşına bitkilerinden hediye edebilir. Onları da mutlu edebilir. Kendimiz de mutlu oluyoruz zaten, paylaşmak güzel bir şeydir. Paylaştıkça da her şey çoğalır. Şimdi bu sevgili Graptosedum bronzemizin ilk önce yatağıyla başlayalım. Güzel bir yatağı olması gerekiyor. Rahat rahat büyüyebilmesi için, sağlıklı olabilmesi için. Şuradan hemen şöyle delikleri bol bir saksı tercih etmemiz gerekiyor. Ama diyorsanız ki işte ben bu kadar delikli bir saksıyı kullanmak istiyorum, delemem falan diyorsanız şöyle bu kadar deliğin içerisine ben köpüklerden şöyle göstereyim. Drenajı arttırabilmek için köpüklerle onu bir güzel suyunu akıtmamız gerekiyor. O yüzden de bu köpükleri kullanabilirsiniz. Ama evimde köpüğüm yok, ne yapabilirim diyorsanız dışarıdan çakıl taşları, küçük küçük taşları da bu şekilde üzerine doldurarak yapabilirsiniz. Onu da bulamıyorum diyorsanız evde yediğimiz kuru çerezlerimiz var. Çekirdek, işte ceviz, fındık, fıstık gibi. Onun kabuklarını da drenaj olarak kullanabiliriz.
Ama ilk önce tuzlu oldukları için, eğer tuzlu yiyorsanız tuzlu oldukları için bir güzel onları yıkayalım. Ondan sonra bu şekilde drenajını hazırlayalım. Şimdi buna güzelce o drenajı hazırladık. Toprağına gelelim. Toprağının çok geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Yani suyunu verdik mi alttan hemen süzülmesi gerekiyor. Oksijeni içerisinde barındırması gerekiyor. O yüzden de bir güzel bol böyle drenajı bol bir toprak tercih etmemiz gerekiyor. Şimdi bu ne demek oluyor diyelim, ne yapmamız gerekiyor? İçerisine kum koyabiliriz, çakıl taşları koyabiliriz, ponza taşı koyabiliriz, perlit koyabiliriz, lav taşları kullanabiliriz. Bu şekilde de gayet havalı bir toprak elde etmiş oluruz. Bu güzel bitkimizi yatağına bu şekilde yatırırız. O da güzel gelişimini orada gösterir. Çünkü biliyorsunuz biz canlıların uyuma sistemi çok önemlidir. Güzel uykumuzu alırsak enerjimiz de ona göre güzelleşir. Şöyle göstereyim size. Bunu yatağına yerleştirdik. Bakalım mesela nasıl bunu çoğaltırız. Bu kendi gövdesinden de çelik dediğimiz yöntemle de şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Kendi gövdesinden de çıkarabiliyor. Ya da şöyle yapraklarından böyle güzel bebekler de elde edebiliriz. Şöyle yakından göstereyim. Ben bunu yeni yaptım. Size de göstereyim nasıl olduğunu. Şuradan bir tane sağa ve sola diye kıvırırsak böyle hemen kolayca kopan, rahat gösteriyorumdur inşallah. Böyle güzel kopan yaprağını şöyle kenara doğru, ben bu şekli çok seviyorum, yıldız şeklinde. Böyle toprağa doğru atarsanız da güzel buradan bebekler olacaktır. Şurada daha küçükleri vardı. Bakın şöyle göstereyim. Bunlar bile bebekleri verdiler. Çok küçük olmalarına rağmen yaprakları çok küçüktü. Ama çok güzel bebeklerini, bebişlerimizi verdi. Görüyor musun tatlışlığını? Gel de bakma şimdi bu güzel bitkilere. Sonra bu şekilde Güzel güzel bakarız. Evet, şimdi bunun yatağını hazırladık. Yerinin nerede olması gerekirse, nerede güneşi mi seviyor, sevmiyor mu? Güneşi çok seviyor. Güneşli olan balkonunuz, pencere kenarınız varsa bol bol güneşi çok seviyor bu. Güneşte de renklerini değiştirebiliyor. Böyle bronz rengi almayı, güneşi gördükçe bronz renge dönüyor. Yani kırmızıya yakın bronz oluyor yani. Bu güneşte yatmayı seven bir bitki. Aynı insanlarımız gibi güneşi sevenler var, sevmeyenler var. Bu ama çok seviyor güneşi. Güneşi gördükçe de yapraklarının rengi de değişiyor. Şurada benimki çok fazla, şöyle kaldırayım. Çok fazla güneş alamadığından dolayı çok bronz olamadı. Bakın birazcık daha şöyle kaldırayım. Biraz daha güneşi alan bitkimin yaprakları güzel bronzlaştı. Ama daha da bronz bir hale gelmesini istiyorsanız ya da görmek istiyorsanız şurada hemen göstereyim. Buna bir bakın. Orada gayet güneşte iyi kaldı. Bronz bronz duruyor. Ve güzel bronzlaşıyor. Şimdi ben Akdeniz bölgesinde Adana'da yaşıyorum biliyorsunuz. Güneşin en çok olduğu memleketlerden bir yer. Güzel güneşimiz bol. Bunlar biraz daha dayanıklı oluyor. Çünkü Akdeniz iklimini seviyorlar. Soğuğa da dayanıklılardır ama çok eksilerde olduğu zaman gövdeleri su tuttuğu için donma olayı olabiliyor. O zaman içeride bakabilirsiniz. Evinizin içerisine koyabilirsiniz. Şimdi bu güzel bitkiler ışığını da bol alınca, hatta size şu resmi de göstermek istiyorum. Şuradan bakarsanız yeşilin içerisinde bronz bronz çok güzel duruyorlar. Ben çok beğeniyorum bunları. Ama yeşil rengi de seviyorsanız onu gölgede tutabilirsiniz. Gölgede yeşil bayağı bir koyu bir yeşile de dönebiliyor. Yani bu kadar renkli bir bitkidir. Bakmakla çok zevk alacağınız bir bitkidir. Çok güzelleşen bir bitkidir. Çok kolaydır ya. Rahat rahat ağlamadan, üzülmeden bakabileceğiniz bir bitki. Şimdi sulamasına da geldiğimiz zaman, şimdi sulamasını da her zaman söylediğim gibi ben toprağın çatlamasını bekliyorum. Toprak güzel çatladığında Onun suyunu her tarafına gelecek şekilde suyunu veriyorum. Her tarafından geldiği zaman zaten dibinden akacaktır. Ve bu şekilde bir sonraki aşamaya kadar bekliyorum. Çatlamasına bu yüzden çok çok dikkat edin. İyi bakın, iyi gözlemleyin. Bitkilerinizin zaten huyunu suyunu öğrenince onlarla yaşamak da kolay oluyor. Ve hepimize mutluluk, huzur veriyor. O yüzden de kolay bitkilerdir. Mutlaka herkes bitki evinde olsun. Evet sevgili bitki severlerim. Sizlere faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Doktor Çiçeğimde kalın, sağlıklı ve mutlu kalın. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.